Selam. Bu benim ilk deneme çekimim. Vlog kanalı açmak istedim çok. Çok istedim yani. <laughs> Ee, ama nasıl olacağını bilmiyorum. Biraz e, özgüven problemi de çekiyor olabilirim. Onu da tam bilmiyorum. Ama gerçekten çekmek istiyorum. Çünkü bundan otuz sene kırk sene sonra keşke çekseydim demek istemiyorum. Onun için öyle yani <laughs> çekeyim dedim. Yalnız kamera bu taraf, kendime bakıyorum ama kamera bu tarafta. Onun için buraya bakmam lazım aslında ama neyse. Bu güzel bir his aslında. Yani sizin de görüşlerinizi almak istiyorum. Ne çeksem acaba? Ben vlog çekmeyi çok istiyorum. Ee, gün içerisinde neler yaptığımı, e, ne yediğimi, ne içtiğimi, nerelere gittiğimi, e, pandemi sürecinde ne yaptığımı falan e, sizlere göstermek, sizinle paylaşmak istiyorum ve kocaman bir aile olmak istiyorum sizinle. Çok iddialı bir söz oldu ama. O şekilde. Umarım her şey çok güzel olur. Başka ne desem bilemedim. Neyse, zaten yarın bir deneme çekimi gibi bir şey yapacağım. Yani yapmak istiyorum. E, işte kalkacağım, kahvaltımı göstereceğim. E, konuşuruz zaten. E, ama isterseniz <laughs> yorum olarak bırakabilirsiniz. Böyle böyle daha iyi vakit geçireceğimizi düşünüyorum karşılıklı. Kafanıza bir soru takılırsa sorabilirsiniz. Ayrıca kendimi anlatabileceğim bir e, video da çekerim. Yani ben kimim tarzında bir video. Farklı içerikler ya da farklı e, videolar görmek isterseniz yorum olarak yazabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. E, böyle tek başına konuşmak biraz garip oluyor. E, buna alışmam lazım sanırım. Eğer bunu istiyorsam tabii ki. Ne denir ki bilemedim yani. O zaman görüşürüz.
Günaydın. Şimdi uyandım. Değişik bir gün olacak benim için. Kamerayla gezeceğim. Biraz değişik bir his. Alışmam çok zor olacak herhalde. Gözlerim şiş çünkü daha şimdi uyandım. Kalkacağım, ayılacağım. Kahvaltımı hazırlayacağım. Ne yediğimi gösteririm zaten. Ben bir buçuk haftadır falan, bir buçuk aydır daha doğrusu, e, dikkat ediyorum yediklerime, içtiklerime. E, ve tam bir buçuk ayda beş kilo falan verdim. Şimdi devam ediyorum. Ayrıca hafta içi halk sporları oluyor. Ona katılıyorum. Zaten detaylı bir şekilde yine konuşuruz. Ee, şimdi kalkayım, elimi yüzümü yıkayayım. Ondan sonra mutfağa gireceğim. Kahvaltımı hazırlayacağım. Kahvaltıda ne yediğimi size göstereceğim. O zaman şimdi görüşürüz.
Evet, gördüğünüz gibi kahvaltımı yaptım. Ee, aslında tabak bazılarınıza çok gibi gelebilir ama benim için bence ideal tabak bu. Ee, ben yirmi iki yaşındayım şu anda ve, e, son senelerde devamlı sucuklu yumurta, sosisli yumurta, kıymalı yumurta, bir de üstüne böyle bol bol kaşar peyniri rendeliyordum falan. E, full kahvaltım o şekildeydi. Yani kendime çok zarar vermişim diyorum şu an. Onun için biraz daha böyle sağlıklı şeyler yemeye çalışıyorum. Ya da işte abur cuburu kestim zaten. İşte cheat day yapıyorum sadece bir gün. Haftanın bir günü. E, onda da çok fazla kaçırmamaya çalışıyorum. Bu şekilde umarım böyle devam eder. E, bu çektiğim videolar da bana bence biraz daha gaz <laughs> verecek. Şu an her şey çok iyi gidiyor o bakımdan. Sağlıklı beslenme bakımından bence benim için. Zaten ilerleyen zamanlarda belki farklı tarifler yaparım. Çünkü bu aralar cips falan beni çok zorluyor. Yani çok canım istediği zamanlar oluyor. Onun için bu patates cipslerinden yapmayı istiyorum aslında böyle ama işte bilmiyorum nasıl olur falan diye. İşte tariflere baktım falan. Buradan şey gördüm. Lavaşın üstüne böyle işte salça sürüyorlar falan filan, işte öyle bir cips yapıyorlar ama yaptım. Gerçekten bozuldu yani. Yapamadım ya da ben bilmiyorum. Salçanın e, miktarını çok fazla koydum herhalde. Onun için olmadı. Ama e, daha güzel şeyler denemek istiyorum. Yani fit tarifler denemek istiyorum. Zaten spora devam ediyorum. Bir buçuk aydır hiç ara vermedim. Hafta içi her gün gidiyorum. Ve çok da bence faydasını gördüm. Böyle devam edeceğim. Hedefim zaten elli sekiz altmış kilo olmak. yetmiş dört buçukla başladım. İşte şu an beş kilo falan verdim yani. dört buçuk beş kiloya yakın verdim. İnşallah devamı gelir. <laughs> Şeytan dürtmez. Şimdi kahvaltı hazırlarken de görmüşsünüzdür. Ojelerimi değiştirmem gerekiyor. Yani bayağı artık rezil kepaze <laughs> oldu. Onu değiştirmem gerekiyor. Ama önce galiba bir duş alırım. Duştan sonra da ojelerimi değiştiririm. Sonra haberleşiriz. Evet, duşumu aldım. Rahatladım vallahi, iyi geldi. <laughs> Size bir ürün göstereceğim. Bu ürün e, aslında ben Instagram'dan falan bazen ara ara bunu atıyorum. Şöyle bir ürün. Nasıl göstereyim? Şöyle göstereyim. Bu bana çok iyi geliyor. E, şöyle üç fıs alalım. Bu saçlarımı açıyor, parlatıyor ve gerçekten çok çabuk taranmasını sağlıyor.
Çok mucizevi bir şey yani. Çok iyi geliyor. Ayrıca beni ilk defa YouTube'da gördüyseniz e, takip edebilirsiniz. Aşağıya bırakıyorum diğer hesaplarımı da. Ben hala alışamadım ya bu kamera <laughs> karşısında konuşmaya. Ama herhalde ilk vlogda bu olmayacak. Mümkün değil. Bu benim beşinci altıncı şişem dediğim gibi. Gerçekten çok memnunum. Ararken göreceksiniz zaten farkı. Bakın. Kördüğüm olmuş. Bu arada saçlarım gerçekten çok uzadı. Yani aşırı uzadı. Kestirmeye de kıyamıyorum ama kestirmem lazım çünkü gerçekten çok cansızlaştı. Bir de ombre falan istiyorum aslında, çok istiyorum. Böyle aralara karamel atmak istiyorum. Ama cesaret de edemiyorum bir yandan. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Öyle arada kaldım. Şimdilik evdeyim. Belki bir Türk kahvesi içerim. Ama ondan sonra ne yapacağımı bilmiyorum. Birlikte göreceğiz. Başka size ne diyecektim ben? Instagram'dan beni dediğim gibi takip edin. Onun yanında yaptığımız e, Instagram hesaplarını da koyacağız. Koyacağım yani. E, dediğim gibi bir tutam bilgi hesabımız var ve e, teknoloji viral hesabımız var. Bu iki hesabı da takip ederseniz çok güzel viral videoları görebilirsiniz ve bilgi videoları görebilirsiniz. Sizin için çok iyi olabilir. E, ve işte değişik bilgiler edinmek açısından da donanım katacağını düşündüğüm sayfalar bunlar. Özellikle bir tutam bilgi. Çünkü o bizim ilk göz ağrımız. Onu çok seviyoruz. Hmm, ve yakında da onun web sitesi zaten e, açılacak. Çok yakın zamanda. Bununla ilgili çalışmalar sürüyor. Şimdi ben bir Türk kahvesi içeyim. Hatta yaparken de size gösteririm. Gerçekten şu an çok heyecanlıyım yani. Bu tek başına konuşma olayı çok ilginç. Çok değişik yani. Bilmiyorum nasıl yapıyorlarmış bunu. <laughs> Çok zor. Alışırsam güzel olacağını düşünüyorum. İyi gideceğini düşünüyorum her şeyin. Öyle yani. Ne diyecektim başka size ya? Diyecek bir şeyim yok daha fazla. Toz var. <laughs> Şimdi görüşürüz o zaman.
Abimle koşu yoluna gitmeye karar verdik. Onun için hemen bir hazırlanıp çıkacağız. Çok fazla da zamanım olmadığı için bir mel bir ruj olayı kapatacak diye düşünüyorum. Ve olumlu dönüşler alacağıma inanıyorum. Bu arada Instagram'da dün akşam bir tane anket yaptım. Çoğu insan beni destekliyor. Hepsi yakın arkadaşım, işte tanıdığım, çevrem. Bu beni çok mutlu etti. Sizi çok seviyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Ee, şimdi dışarıda eğer bir şey yiyip içersek falan onları da çekerim zaten. Bir de ruj süreyim. Evet, biraz önce eve geldik. Gerçekten çok yoruldum. Bayağı bir yürüyüş yaptık. Yani bayağı bayağı bir yürüyüş yaptık. Çok pestilim çıktı <laughs> yani. Neyse, şimdi şu ojelerden kurtulma zamanı. Bakalım ne süreceğiz. Size şimdi ojelerimi gösteriyorum. Şöyle bir üstünden göstereyim. İsterseniz e, takı dolabımı falan ayrı olarak bir video şeklinde gösterebilirim. Çünkü gerçekten artık bana yetmeyen bir takı dolabım var. Şimdi o zaman geçelim. Evet, böyle arkası da var bayağı. Bu kat var, bir de bu kat var. Yani bayağı fazla ojem var aslında ama gerçekten karar vermek gerçekten çok zor. Yani gerçekten çok zor. Şunu mu sürsem bugün acaba?
Olabilir sanki ha. Şöyle bir şey de var. Pembe gibi gözüküyor kamerada ama kırmızıya yakın bir renk. Bilmiyorum. Karar vereyim geleyim o zaman. Arada kaldıklarımın hiçbiri <laughs> olmadı ve yeşile karar verdim. Yeşil süreceğim. Böyle sürdüm. Sonunda kurtulduk <laughs> ojelerden. Şimdi ben bunların kurumasını bekleyeyim. Belki yemek yerim birazdan. Onu yine size gösteririm zaten. Hep kendime bakıyorum ama şu tarafa bakmam <laughs> gerekiyor. O zaman yine konuşuruz. Ayrıca e, bol bol su içmeyi ihmal etmeyin. Su çok önemli. E, hem ödem attırıyor hem kilo vermenize de yardımcı. Benim sağ tarafımda şu anda var. O zaman yine çekerim zaten. Bugünün sonuna geldik. İçin değişik bir tecrübe oldu, değişik bir gün oldu. Umarım bunun devamı gelir ve daha cesaretli olmaya çalışıp daha fazla video çekerim size, yayınlarım. Ama abone olmanızı çok istiyorum. Beğenip yorum yaparsanız da çok güzel olur. Çok sevinirim. Ayrıca açıklama kısmına da Instagram adreslerimi ve dediğim gibi yönettiğimiz adresleri Bir Tutam Bilgi, Teknoloji Viral ve S V N C S H N bir hesaplarını takip ederseniz çok sevinirim. Çok teşekkür ederim. Videomu buraya kadar izlediyseniz de ayrıca teşekkür ederim. Beni destekleyen arkadaşlarıma, aileme çok teşekkür ediyorum. Çok acemi bir video oldu kesinlikle. Ben bu fikirdeyim ama ım, ilerledikçe, yani zaman ilerleyince daha fazla e, Profesyonel bir şekilde çekebileceğime inanıyorum. Başka ne diyeceğim? Hmm, e, saat şu anda sekiz buçuk dokuz gibi. E, su içerim bol bol. Bir de e, çay falan içerim. Akşam on bir on bir buçuk gibi böyle bizim bir kahve ritüelimiz var ailemle. E, Nescafe içiyoruz. Ama işte ben filtre kahve içiyorum. O şekilde. E, onun dışında hiçbir şey yemeyeceğim. E, belki bir meyve yersem yerim. O da çok çok az miktarda. O şekilde. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi iyi ki varsınız. Ve umarım e, hayal ettiğim şekilde giderse daha büyük bir aile oluruz. Ve güzel şeyler birlikte başarırız, paylaşırız. Çok teşekkür ediyorum. Bugünlük bu kadar. O zaman görüşürüz.